Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 28 Şubat 2022 günlerden pazartesi. Ben yeni haftada, yeni günde bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, yeni kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal yeni açtığımız YouTube kanalı. Yaklaşık 23-24 günde 530'lara ulaştık. Ben bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini, yine beğeni atmalarını ve yorum yazmalarını önemli rica ediyorum sevgili yarışseverler diyerek ben at yarışı analizlerime geçiyorum. Bugün Bursa'da 9 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Bu arada dün bir arkadaşımız beni çok güldürdü arkadaşlar. Bir arkadaşımız şöyle bir yorum yazmış. Arkadaşım başka arkadaşları, başka kişileri taklit etmeye utanmıyor musunuz demiş. Ben de dedim ki arkadaşım niye taklit edeyim, ben bu işi 5-6 senedir özellikle YouTube'da yapıyorum. Yani canlı anlatım şeklinde, video şeklinde yapıyorum. Niye başkalarını taklit edeyim dedim. Ve bu arkadaşımız da dedi ki burada dedi Okan Güner abimiz var. Okan Güner abimiz gibi konuşmaya başlamışsın. Okan Güner abimiz gibi analiz yapıyorsun. Aynı onun söylediklerini söylüyorsun dedi bana. Ben dedim Okan Güner, yalan atma, Okan abimizin saçı uzun dedi. Arkadaşlar herhalde beni yaklaşık bir sene önce dinlemiş bu arkadaşımız. Beni çok güldürdü bu arkadaşımız. Hatta <clears throat> bu arkadaşımızla samimi olduk. Telefonunu da aldım. Yani beni güldürdüğü için son zamanlarda beni güldüren ender kişilerden bir tanesi. Herhalde beni radyodan dinliyor. Radyodan yayınımız da yok gerçi ama ben Okan abinin takipçisiyim, destekçisiyim. Sen Okan abi olamazsın dedi. Saçlarımı kestirdim <laughs> arkadaşlar. Belki ondan dolayı beni tanımamıştır ama gerçekten çok güldüm sevgili yarışseverler. Arkadaşlar Bursa'da 9 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Burada özellikle 2 numaralı Kudretli Tay 1200 mesafede bu rakiplerini geçebilir. Bugün ufak oynayan arkadaşlara özellikle banko olarak ya da tercihen banko olarak önereceğim isimdir. Gerçekten son yarışını yarışın her yerine hakim vaziyette kazandı. Ciddi bir pedigrisi var. Özellikle anneden Yalaz'ın kanını taşıyor. Kısa mesafelerin etkili pedigrisi var bu safkanda. Bugün 2 numaralı Kudretli Tay'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda 7 numaralı 3 Oğul 1 numaralı Şah Dragon ve 6 numaralı Oğlum Yaman isimli safkanlar sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışında birbirine eşit safkanların mücadelesi arkadaşlar. Burada vereceğim safkanları birbirinden ayırmayın derim. Öncelikle 4 numaralı Balkan Ağası ilk şans vereceğim isim olacak. 9 numaralı Ergüçlü, 10 numaralı Çarık Ağası, 11 numaralı Kaçan Adam, 3 numaralı Dumanoğlu ve 6 numaralı Eymen Ağa isimli safkanlar bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın evet arkadaşlar 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 dişlere mahsus yarışında 5 numaralı Nikiran rakiplerinden bir adım önde görünen, kalitesi bir adım önde görünen safkan sevgili yarışseverler. Bugün tecrübeli evet arkadaşımız Halil Kaplan idaresinde, tecrübe jokeyi Halil Kaplan idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışın çok beğendiğim 7 numaralı Steam Chels, 3 numaralı Melina Hanım, 9 numaralı Toriçem ve 10 numaralı Victorine isimli safkanlar benim bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Saluki yine çok istikrarlı safkan, son iki yarışında da Can Mete ile koştu. Grup 2 ve Grup 3 yarışlarda birinde 3. birinde 4. oldu sevgili yarışseverler. İstikrarını, çizgisini koruyan bir isim. Bugün bu rakiplerini geçebilir. Yine ufak oynayan arkadaşlarım bu safkanı banko olarak değerlendirebilirler. Ben burada 1 numaralı Saluki'nin kötü koşması durumunda 6 numaralı Polatlı Rüzgarı ve 7 numaralı Gündüz Düşü isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, bir arkadaşımız haber kanalı açmış. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşımız bir yerlere gelmeye çalışıyor. Gerçekten çok büyük mücadele veriyor. Çok dürüst bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın haber kanalına abone olmanızı, destek vermenizi, hatta benim selamımı söylemenizi ben önemli sizlerden rica ediyorum. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar, bu arkadaşımıza destek verin. Şu anda burada çıkacak linke tıklayarak bu arkadaşımızın kanalına geçiş yapabilirsiniz. Ya da videonun sonunda sevgili yarışseverler buraya link koyacağım. O linke tıklarsanız bu arkadaşımızın haber kanalına destek olabilirsiniz. Özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta önemli bilgiler veriyor. Bir mücadele veriyor. Bu arkadaşımıza Destek olalım, onun da yolunu açalım sevgili yarışseverler. Altıgan'ın 5. ayağında özellikle bu gruptan üstün olduğuna inandığım, son çıktığı yarışta idmansız çıktığını gördüğüm ve gerçekten çok fazla galop yaptığı, çok ardı ardına güzel galoplar yaptı. 6 numaralı Love is Good. Arkadaşlar, 6 numaralı Love is Good bana göre bu gruptan daha üstün karakterli bir safkan. Bugün tam mesafesinde koşuyor olup ben yarışsever arkadaşlarıma Mustafa Çiçek İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışında öncelikli şansı 8 numaralı Kara Mürselli'ye vereceğim sevgili yarışseverler. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da 6 numaralı Chairman. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Bu iki safkan dışına çıkarsa 1 numaralı Sarperhan. Bugün 63 kilo sikletine bakmayın arkadaşlar. Tolga Yıldız var üzerinde. Burada sürpriz şansına sahip bir isimdir. Ve 5 numaralı Buz Fırtınası deyip burayı da 4 safkanla değerlendiriyorum. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili yarışseverler. Yine burada çıkacak videoya tıklayarak, evet, dediğim gibi bir arkadaşımızın haber kanalı var. 1000 aboneye ulaşması gerekiyor. Bu arkadaşımıza destek olmanızı bütün yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum. Ve benim selamımı söyleyin sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.